Görmüş olduğunuz gibi bugün ne yapıyoruz abi? Arkadaşlar şu an saat tam beş, sabahın beşindeyiz ve yanımda kim var? Ufuk Reis var. Ufuk Reis'i nereden tanıyorsunuz? Balık vloglarından tanıyorsunuz, tanıyorsunuz. Ufuk Reis olduğu zaman genelde balık tutulur abi. Dolayısıyla bugün saat beşte kalktık ve balığı atacağız. Abi bugün hangi balığı atacağız? Neler yapacağız bugün?
Merhaba, günaydın arkadaşlar. Ee, sabah evet dediği gibi beş. Ee, bugün çinekop deneyeceğiz. Lapara atacağız. Bakalım, umarım güzel şeyler yakalarız.
Evet. Ve...
Birazdan on dakikaya başlayacağız.
<laughs> Aynen öyle. Dostlar benim biraz yabancı olduğum terimler ama yavaş yavaş öğreneceğiz. Ufuk Reis bize öğretecek bir şeyler. Dolayısıyla şimdi aynı zamanda nereye gidiyoruz? Benim ilk YouTube videomu izlediyseniz, benim yani kanalı ilk açtığımda ilk attığım vloglardan bir tanesiydi. Oltanın ortadan koptuğu bir video vardı arkadaşlar. Onun linkini koyarım, izlersiniz. Oradaki başıma gelen olayları ilk çektiğim video olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Bakalım neler hissedeceğiz. Etrafta biraz karanlık ama görmüş olduğunuz gibi şurası Karadeniz. Şimdi şuradaki fener var bakın. Oradaki fenere gideceğiz, balığımızı orada tutacağız arkadaşlar. Denizi görüyorsunuz. Şu sabahki manzaramız böyle. Bizim balık tutacağımız yerde tam olarak şurası. Işık gördüğünüz yer var ya. Ufuk abi bize her şeyi öğretecek. Gerçekten güzel bir manzarası var. Karadeniz şu an saat beşte böyle gözüküyor. Benim için de çok güzel bir deneyim. Etraf ambiyans tam olarak böyle. Reis, balığı hazırlıyorsun şu anda.
Yes sir. Şu anda oltamızı açacağız arkadaşlar. İlk işlemimiz.
Evet.
Oltayı açtıktan sonra e, burada şeyimiz var.
<laughs> Ne derler buna?
Kaşık derler ya da lapara derler.
Kaşık.
Onu takacağız. Yani bu aslında balık. Kan, balığı kandırmak için yapay ufak bir balık arkadaşlar.
Evet. Balık ona aldanıyor. Onu bir yem gibi bir şey sanıyor değil mi?
Tabii onun peşine geliyor. Evet. Balığı ham yapıyor. Ham yaparken de tabii kancaya takılıyor.
Şimdi hangi balığı yakacağız abi?
Biz de onu ham yapıyoruz.
<laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi Ufuk Reis'ten de bilgilerimizi aldık. Deniz bugün gerçekten çok güzel.
Manzarayı göster abisi. Abisi manzarayı göster hemen.
Evet. Bakın şurada bir tane ada var. Gördünüz mü? Bakın o ada kayalıkmış normalde. Ama oraya bir şeyler yaptılar falan böyle. Kafe tarzı şeyler var artık. Ortam inanılmaz güzel ya. Bakın dostlar. Balık tutmayı severim. Balık videolarını da biliyorsunuz zaten. Böyle güzel bir serimiz var YouTube'da. Ambiyansa böyle Ufuk Reis de hazır. Her zamanki gibi.
Yes sir. I'm ready for you.
Evet. <clears throat> Ama şunu takmayalım. Dikkat et abi. <laughs> Vallahi bak uğraşamam bununla.
Yo yo, onda kanca yok reis.
Tamam. Ufuk Reis başladı. Ufuk Reis attı şu anda görmüş olduğunuz gibi. Ufuk Reis hadi inşallah tutacağız be. <laughs> Evet arkadaşlar başladık şu anda. Gelişmeleri size aktaracağım biraz. Balık tutmaya devam ediyoruz şu anda. Görmüş olduğunuz gibi hava birazcık daha aydınlandı. Ufak bir yer değişikliği yaptık. Oradaydık. Şimdi buraya geldik.
Hop oradayım, hop buradayım.
Ama dostlar, ulan ne zaman ben bu adamla balık tutmaya gelsem hiçbir şey tutamıyoruz. <laughs> Bakalım bu sefer <laughs> bakalım bu sefer neler olacak.
Beyler bu adam okunmuş amına.
Ne abi?
Okunmuş bir çocuksun sen.
Hiç sorma. Bende mi sıkıntı var? Ben anlamadım ki. Dolayısıyla ortam böyle. Hala da devam ediyoruz ama söylediğim gibi balık tutmak birazcık sabır işleri dostlar. O yüzden hani beş on dakika tutup gelmediği zaman pes etmemeniz gerekiyor. Balık işleri falan birazcık böyle işler. Sabır gerektiren işler. Dolayısıyla ulan aklıma da ilk çektiğim videolar geldi ya. <laughs> Hatırladın mı abi bu videoyu? Böyle açıyordum kamerayı falan.
Tamam mı lan?
Tam burada dostlar ilk YouTube'a çektiğim videolar tam olarak buradaydı.
Ey.
O videoları da izleyeceğim size. Çok güzel bir nostaljik aslında baktığınız zaman. Hani aslında kendini böyle kıyaslamak gibi bir şey. Kendini kendine kıyaslamak. Çok güzel bir duygu. Kuşlar da uçuyor bakın arkamda. Durumu tutmaya devam ediyoruz. Şu, şurada bir şurada gemi yanıyor dostlar.
Aa, aa martı. Oğlum.
Oğlum <laughs> Ufuk abi gemi yanıyor la.
Vallahi <laughs> martıyı vuruyorum.
<laughs> Ufuk abi şaka bir gemi, gemi değil mi o?
<laughs>
Gemi motoru mu yanmış, ne olmuş?
Ne oldu da belli değil ki amına koyayım.
Gemi gemi.
Kayıp kayıp.
<laughs> Tamam da niye duman çıkıyor ondan? <laughs> Duman niye çıkıyor abi? Evet arkadaşlar.
Umut odayı.
Balık atıyorum. Bakalım tutabileceğim mi? Bunu şey yapacaktık değil mi? Evet arkadaşlar atıyoruz. Telefonu takmayalım ondan sonra.
Oho, mükemmel bir atlayış.
Eyvallah, eyvallah. Birazcık daha profesyonel olabilir mi? Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sabahtan beri tutuyoruz ama pek de bir şey yapabildiğimiz bir şey yok. Ufuk Reis'e bir daha balığa gelmeyeceğim ben ya.
Ufuk Reis'in günahı ne?
Bilmiyorum abi ya sen diye bende bir sıkıntı var.
Aa, Yunus'u gördün mü?
Nerede?
Bak tam şuradan.
Yunus. Yunus mu?
Bak şimdi.
Yunus'un burada ne işi var?
Yunus ya da Susamuru.
Susam.
İkisinden biri.
Susamur'un burada ne işi var? Arkadaşlar size belgesel niteliğinde <laughs> yengeç kayboldu. Ha. Yengeci görüyor musunuz arkadaşlar? Baba o.
Onun şey.
Az yaklaş. Yaklaş, aşağı indir, aşağı indir, aşağı indir.
Tamam bırak.
Dostlar.
Görüntüle diye la oğlum bir şey yapmaz bu.
<laughs> Arkadaşlar yengeci yakaladık şu anda.
Neresinden yakalamışım başsana.
<laughs> Götünden mi yakaladın? Dur sallama lan, zıplar mıplar.
Oğlum zenginci zıplar manyak mısın?
Abi ben...
Yaklaştır diyorsun korkuyorsun Umut.
Ha az dur dur tamam tamam dur.
Aa kendin al.
Sen hiç elleme. Dostlar yengeci görüyorsunuz şu anda. Yengeç yakaladık arkadaşlar. <laughs> Balık yakalayacağız, yengeç yakaladık.
Tamam.
Ufuk Reis yengeç yakaladın.
İşimiz bu.
Ha? <laughs> Yengeç böyle.
Ya düşmedi ya manyak.
Nasıl düşmedi? Hava da aydınlandı. Saat dört buçuk beşten beri balık tutmaya çalışıyoruz. Bakalım ne oldu? Tuttuk yine tutamadık.
Elimiz yine boşuz. Arkadaşlar bak.
Evet, elimiz yine boş döndük arkadaşlar.
Ben normalde balık tutan bir insanım. Tek başıma gittiğimde tutuyorum ama bu arkadaş, bu Umut, Umut o, Umut Reis <laughs> olduğunda duruyoruz ya.
Balık gelmiyor arkadaşlar.
Yok.
Bilmiyorum, herhalde bir şanssızlık var üstümüzde.
Bence bilmiyorum ama <laughs>
Neyin nesi anlamadık. <laughs> Abi sonuç olarak şimdi ben diziye çek çekim ettim. üç tane servis bozuldu.
dizide kameraları bozmuşsun.
<laughs> Yani bir sıkıntı var arkadaşlar.
Burada geldim balıkların ayarlarıyla oynadım.
Bilmiyoruz neyin nesi ama.
Olsun, en azından manzara manzaramız güzel. Güzel temiz bir hava aldık, deniz havası.
Evet, Ufuk Reis'le aslanım abim benim.
Güzel zaman geçti. Umut O'yu seviyorum.
Evet arkadaşlar, daha fazla böyle çılgın ve elimiz boşta olduğumuz videolar için <laughs> ne yapıyorsunuz abi? Takip etmeyi unutmayın. Daha fazla eyvallah abim.
Kanala abone olun.
Biliyorsunuz ki aynı zamanda üniversiteye gidiyorum. Üniversitede çok çılgın bir adama dönüşüyorum haliyle. I am becoming a crazy guy at the university time.
Ya.
Dolayısıyla daha fazla videolar için takip edin dostlarım. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz gençler.